yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir Perşembe saat on dokuz Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugün yine bir şehit haberiyle başlıyoruz haberlerimize. Pençe Yıldırım Operasyonu'nda Irak'ın kuzeyinde bir askerimiz şehit oldu. İki askerimiz yaralandı. Şehit veteriner uzman onbaşı Hüsamettin Gökçe Amasya'da toprağa verildi. Şehidimize başsağlığı dileyelim. Ailesine ve milletimize, şehidimize Allah'tan rahmet dileyelim. Ailesine ve milletimize de başsağlığı dileyelim. Aynı zamanda bu haberin içinde bir önemli gelişme daha var. O önemli gelişme de İstanbul'da bir bombalı eylem hazırlığı yapan bölücü terör örgütü mensupları İstanbul Emniyeti'nin dikkati ve çok başarılı operasyonuyla yakalandı ve patlayıcılarla beraber yakalandı. Kıskıvrak yakalandılar başlığını attık biz de.
P K K'lı teröristler güdümlü füzeyle saldırdı. Hain saldırıda bir asker şehit oldu, iki asker yaralandı. Irak'ın kuzeyinde sürdürülen Pençe Yıldırım operasyonunda asker arama tarama faaliyeti yapıyordu. Teröristler bin sekiz yüz yetmiş altı rakımlı Tepeüst bölgesine saldırdı. Güdümlü füze saldırısında veteriner uzman onbaşı Hüsamettin Gökçe şehit oldu, iki asker yaralandı. Şehit veteriner uzman onbaşı Hüsamettin Gökçe, Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda düzenlenen törenin ardından baba ocağı Amasya'ya uğurlandı. yirmi iki yaşında ve bekar olan şehit uzman onbaşı gözyaşları ve dualarla toprağa verildi. Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonlarındaysa terör hedefleri havadan ve karadan ateş altına alındı. Metina ve Avaşin Basyan bölgesinde beş P K K'lı terörist SİHA'lar tarafından vuruldu. Etkisiz hale getirilen terörist sayısı kırk ikiye yükseldi.
Burası sadece yatma yeri.
Komandolar teröristlerin inlerine girdi. Mağaralar tek tek tespit edilip imha edildi.
Evet, patlama anı.
Yurt içinde ise Şırnak ve Hakkari'de Eren on üç ve Eren on dört operasyonları başlatıldı. Operasyonlara beş bin iki yüz seksen güvenlik görevlisi katıldı. Diyarbakır Lice kırsalında devam eden Eren iki operasyonundaysa altı terörist etkisiz hale getirildi. Sınır içinde ve sınır ötesinde teröristlere geçit vermeyen güvenlik güçleri İstanbul'da da kanlı terör saldırısını son anda önledi. Polis, Bayrampaşa'daki on beş Temmuz Demokrasi Otogarı'nda bir aracın altına yerleştirilmiş beş kilo plastik patlayıcı ele geçirdi. Patlamaya hazır düzeneklerin dördü uzaktan kumandalı, ikisi zaman ayarlıydı. Ayrı araçlarla bölgeye gelen iki teröristin olay yerine gelirken ve yakalandıkları ana ait görüntüler de ortaya çıktı. Sorgularının ardından olayla bağlantılı olduğundan şüphelenilen bir kişi daha yakalandı.